Ya Rabbel Alemin, kederden ve üzüntüden, acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, borç yükünden, insanların kahrından sana sığınırız. Üzüntü ve sıkıntılarımızı, zaaflarımızı ve zayıflıklarımızı, korkularımızı ve ihtiyaçlarımızı en iyi bilen sensin. Halimizi sana arz ediyoruz ve senden yardım istiyoruz. En güzel dost, en güzel yardımcı, en vefalı arkadaş sensin. Başkalarına el açtıran fakirlikten, yokluktan ve zilletten sana sığınırız. Saptırıp yoldan çıkaran zenginlikten, isyana düşüren ve haksızlık yapacak güçten de yine sana sığınırız. Zulmetmekten ve zulme uğramaktan bizi koru. Azabından ve cezandan yine sana ve senin rahmetine sığınıyoruz Allah'ım. Kusurlarımızı ört, günahlarımızı bağışla ey Settar. Bizi affet ve razı olduğun kullarına kat ey Gaffar. Doğruları göster ve doğruları bulmamıza yardım et ey alim ve hakim. Kalbimizin ve aklımızın, gözümüzün kaymasına ve sapmasına izin verme ey Rahman ve Rahim. Bizi inkar edenlerin zulmüne uğratma, onların baskısı altına düşürme, bizi onlar için sınama aracı, deneme konusu kılma, bizi bağışla, günahlarımızı affet ey Rabbimiz. Şüphesiz ki yalnızca sen mutlak güç sahibisin. Her şeyden üstün ve yüce olan sensin. Sonsuz hikmetin sahibi sensin. Her işinde hikmet vardır. Her konuda hüküm ve karar sana aittir. Ey geceyi ve gündüzü yaratan, ey her şeye bir ölçü ve düzen belirleyen Rabbimiz! Gecenin ve gündüzün şerlerinden ve kötülüklerinden sana sığınıyoruz. Hayatı ve ölümü yaratan sensin. Senden hayatın da ölümün de hayırlısını ve temizini diliyoruz. Tüm canlıların rızkını veren ve yaşatan sensin. Bize ve sevdiklerimize temiz, helal ve bereketli rızık ver. Ey gönlümüzün ve ömrümüzün sahibi Rabbimiz! Gönlümüze iyi gelenlere ömrümüzden eksik etme. Dertlerimizi, sıkıntılarımızı, kederlerimizi, üzüntülerimizi sana arz ediyoruz.
Kalbimize, ruhumuza, gönlümüze ferahlık ver. Takdir ettiğin ve sınamak için verdiğin dertler, sorunlar nedeniyle şikayet veya isyan edersek bizi affet. Günahlarımızı ve kusurlarımızı bağışla. Bize merhametinle muamele et ve rahmetini yağdır üzerimize. Mevlamız, sahibimiz ve yardımcımız sensin Allah'ım. Amin.